Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde asal sayılar ve asal çarpanlar ile ilgili sorulardan oluşan süreç testi dördün çözümlerini yapmaya çalışacağız. Toplamda on iki sorumuz var. İlk sorumuzla başlıyoruz. İki basamaklı sayısı asal olduğuna göre yerine yazılabilecek rakamların toplamı kaçtı? Kaçtır? elli üç ve elli dokuz da arkadaşlar burada yazılabilecek. Değil mi? elli üç ve elli dokuz, yani onlar basamağı beş olan iki tane asal sayımız vardı. İşte bunları şu an test etmek çok zor. O yüzden işte ezberleyin diyorum. Yani bir ile yüz arasında yirmi beş tane asal sayı var. Bunları işte ezberlerseniz yani bu soruda test etme şansınız yok. Yani tek tek saymanız lazım. Yani yine orada ezberinizde olması gerekiyor ki baş, e, direkt yapabilirsiniz yani. Yoksa sıkıntı. İki basamaklı rakamları farklı en küçük asal sayının rakamlar toplamı kaçtır? on üç arkadaşlar. Rakamlar toplamı dörttür. İki basamaklı rakamları farklı en küçük asal sayı. Aslında on bir var ama rakamlar aynı. O yüzden rakamları farklı dediği için on üç aldık. Reşat'ın misketlerin sayısı bir ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünmüyor. Yani asal o zaman yetmiş üç olabilir. yetmiş üç asal çünkü. Değil mi? Bakın otomatikman. on altı sayının kaç tane asal böleni vardır? bir. Çünkü on altı arkadaşlar iki üzeri dörttür. Başka da yok. Tek bir asal böleni var. Bütün rakamları asal olan dört basamaklı rakamlar farklı en büyük sayı kaçtır? Bütün sekiz asal değil. dokuz asal değil. sekiz asal değil. Tabii ki B şıkkı arkadaşlar. yedi, beş, üç, iki. Asal rakamlarla oluşturmak gerekiyor. dört tane asal rakamımız var. Rakamlar on tane rakamımız var. Bundan dört tanesi asal. Hmm. Bunların hepsi asal sayıymış. iki kere beş on, yedi kere on yetmiş. iki, beş, yedi arkadaşlar. Hepsi asalsa madem. Toplamı da on dört. Başka şansın yok. Asal, yani yetmişi asal çarpanlarına ayırman lazım. Tamam. Başka yapacağım bir şey yok yani. Evet. Devam ediyorum. üç kere yedi yirmi bir. iki kere yirmi bir kırk iki. iki kere kırk iki seksen dört. Bu da asal çarpan ağacı diyoruz buna. Asal çarpan ağacı diyoruz. Tamam. Aşağıdaki sayılardan hangisi kırkın çarpan ağacında yer almaz? kırka bölünmeyecek. kırka bölünmeyen sayı dokuzdur arkadaşlar. yirmi kere iki kırk, sekiz kere beş kırk, iki kere yirmi kırk ama dokuz kırkın bir çarpanı değil.
Yukarıda verilen çarpan ağaçlarına göre A, B, C, D sayılarının kaç tanesi asal sayıdır? üç kere on otuz asal değil. beş kere iki on beş asal. Yani A değil. C asal. iki kere yedi on dört D asal. Bu da zaten beş kere on dört yetmiş olduğu için asal değil. iki tanesi asal. C ve D. A ve B asal değil. Evet. Devam ediyorum. Evet, burada ne diyor? Burada beş kere bir beş. beş kere beş yirmi beş. üç kere yirmi beş yetmiş beş. iki kere yetmiş beş yüz elli. iki kere yüz elli üç yüz. Bu kadar. üç yüz artı üçgen kaçtı? yüz elli bölü bu da yetmiş beş. yüz elli yetmişe beşe, yüz elli yetmiş beşe bölersin söyleyemedim. iki, üç yüz iki. Evet. yüz kırk dört asal çarpanların çarpım biçiminde aşağıdaki hangisidir? Yani hatırlamıyorum ama iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, iki kere sekiz on altı, üç kere on altı kırk sekiz, üç kere kırk sekiz yüz kırk dört diye hatırlıyorum sanki. Evet, doğru yaptığım gibi, evet. Tam net hatırlamıyorum yani. O yüzden burada ikinin dört tane olması gerekiyor. Tamam. Asal çarpanı ayırırsınız arkadaşlar. Hiç önemli değil yani. yüz kırk dört iki ile bölersiniz. Başlarsınız yani. Problem değil. altmış ikiye böl otuz, otuz ikiye böl on beş, on beş üçe böl beş. Hmm, o zaman bu otuz arkadaşlar. Şuradaki. Bu on beş. Bu da beş. otuz on beş ile kırk beş, beş daha elli. elli arkadaşlar iki çarpı yirmi beştir. Yani iki çarpı beşin karesidir. Asal çarpanları beş ve ikidir. Toplamında yedi. elli olur toplamı. otuz, otuz on beş daha kırk beş, beş daha elli. ellinin asal çarpanları ayırdığınızda iki çarpı yirmi beş olduğunu görürsünüz. Asal çarpanları iki ve beştir yani. Evet. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde inşallah destek testi beşin çözümlerini yapıyor olacağız. O derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.